Kıymetli misafirler, bizler sizlerle Evet, enerji yönetimi kategorisinde B S H Ev Aletleri Sürdürülebilir Boyahane Projesi'yle ödüle layık görülüyor. Kategoride bu başlık altında, yani sürdürülebilir iş raporlamasında iyi haberi veriyorum, beş ödül sahiplerini buldu. Şimdi finalistlerimizi ekranda gördük. Hemen hocamızı davet edelim. Profesör Doktor Sayın Aslan Nasır buyur. Bakalım ikinci aynı başlık altında ikinci ödül. Tek finalistimiz Büyükşehir Belediyesi olarak, Büyükşehir Belediye olarak Bursa Büyükşehir Belediyesi. Evet, Büyükşehir, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ali Nur Aktaş. Efendim. Evet, Bursa Büyükşehir
Akşam büyük bir mutluluğu daha yaşıyoruz. Ee, daha önce hep söylüyorduk. Ölçmediğiniz hiçbir şeyi değerlendirmeniz ve yönetmeniz mümkün değildir diye Yılın Belediyesi çatısı altında. Bu akşam da İstanbul'da çok önemli bir organizasyonda İstanbul Borsası'nın desteklediği Sürdürülebilirlik İş Ödülleri kapsamında e, sosyal etki analizi noktasında özellikle kadınların, kadın kooperatiflerine destek e, noktasında ve beraberinde Kart on altı uygulamamızın sosyal destek analiziyle alakalı e, ödüle layık görüldük. Ben bundan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Tüm e, iş arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, emek veren tüm yöneticilerimize yürekten teşekkür ederim. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak gerçekten ülke çapında farkındalık oluşturan önemli projelere imza atıyoruz. Ama uyguladığımız bu projeleri de aynı zamanda denetlemeyi e, ve sürdürülebilir kılmayı çok önemsiyoruz. E, bu akşam da bunun karşılığı olan güzel bir ödülü Arçelik gibi, Koç gibi, e, efendim farklı önemli kuruluşlarında yer aldığı özel bir ödülü almış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben tekrar e, layık gören seçici kurula çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarıma minnetlerimi ifade etmek istiyorum.